Hocam e, izleyicimiz sormuşlar. Kişinin yasal hakkını alabilmesi için rüşvet vermesinin herhangi bir sakıncası ya da doğruluğu var mıdır?
Şimdi rüşvet dinimizin haram kıldığı şeylerden birisi.
Evet.
Ve bu tabi Kur'an, e, Peygamberimizin hadisi. Er-raşi vel mürteşi finnar. Yani rüşvet veren de alan da cehennemdedir o anlamda. Dolayısıyla bu haramdır. Peki rüşvet nedir? Bir kimsenin hak etmediği bir şeyi elde edebilmek için karşı tarafa verdiği bir bedel. Rüşvet bu. Yani nedir adam? Ee, hak etmediği bir şey var. Onu almak için o amire ne yapıyor? Mal veriyor, para veriyor, rüşvet veriyor. Bu haramdır. Ama öyle değil de benim yasal hakkım. Ama karşı taraf bir türlü yapmıyor. Yani halbuki önünde benim hakkım o. E ben bu hakkımı alabilmek için başka çarem yoksa rüşvet vermem halinde günahı rüşvet alanadır. Rüşvet veren günahkar olmaz. Çünkü o kendi hakkı olan, kanunen hakkı olan bir şeyi almak için başka yolu kalmamıştır.